Barış. Barış. Ne işin var ya senin burada?
Seni merak ettim.
Neyi merak ettin? İyiyim ben.
Aslı sen iyi değilsin.
Hadi git buradan lütfen.
Aslı beni yanlış anlıyorsun. Ben sana zarar vermem.
Hatice'ye bilerek yaklaştın değil mi? Beni görebilmek için, bana yakın olabilmek için. Ya ben nasıl göremedim, nasıl? Çık!
Ben seni hiç unutmam.
Çık dedim sana! Çık buradan! Mehmet! Kim var orada? Hayatım sen misin? Aşkım.
Sevgilim ne oldu?
Çok korktum ben, çok korktum yani başkası geldi sandım.
Buraya benden başka kim gelebilir hayatım?
Doğru söylüyorsun, ben üstümü değiştireyim.
Güzel oldu bugün ha. Biz bize, kalabalık yok. Yemekler de lezzetliydi. Bir babam işte. Babam da olsaydı. Şu surata bak Allah aşkına. Sen gülerken ne kadar güzel olduğunu biliyor muydun? Sevgilim ne oldu? Sabahtan beri konuşuyorum, tek laf etmiyorsun, cevap vermiyorsun. Öyle kendi kendime konuşup duruyorum.
Ya Mehmet bir şey yok, yorgunum sadece.
Bak bakayım bana. Hatice şimdiye kadar bir sürü yanlış yaptı sana. Ama artık şu aranızdaki savaşı bitirseniz. Ha? Bak o da yaptıklarından çok pişman. Ne güzel geldi senden özür dilemek istediğini söyledi. Göreceksin. Barış ona iyi gelecek. O da artık kendi yoluna bakacak.
Mehmet konunun Hatice'yle bir alakası yok. İki laf etti diye melek oldu kız ya.
Tamam konu ne o zaman söyle çözelim.
E bir konu yok hayatım yani keyfim yok, olamaz mı?
Beni yanlış anladın ama olsun. Ben ne olursa olsun buradayım.
Kimden geldi? Bu bahsettiğin sana takık olan adamdan değil değil mi?
Ya ne alakası var Mehmet? Reklam. Yani atıyorlar ya böyle sürekli tanıtım falan.
Ver bakayım.
Ne demek ver bakayım? İnanmıyor musun bana?
Hayatım sen demedin mi benim senden sakladığım bir şey yok. İstediğin zaman telefonuma bakabilirsin diye.
Aslı'yı iyicene sıkıştıracağız. Gerilecek, korkacak, kendinden şüphe edecek. Gerildikçe daha da saçmalayacak. Mehmet de ne oluyor diyecek tabii. İşte tam o sırada devreye biz gireceğiz. Mehmet'in Aslı'ya olan güvenini sarsacağız.
Sen nasıl iğrenç bir insansın ya.
Sen değil misin? Ne oldu? Niye susuyorsun? Yoksa pişman mısın benimle sözlendiğine?
Ben sana yapacağımı bilirdim de.
İnsan müstakbel eşine böyle mi davranır? Aman diyeyim sakın duymasınlar. Yoksa...
Ne oldu?
Silinmiş.
Dedim sana. Spam işte. Fazla kurcalıyorsun sen.
Sen de fazla sinirlisin Aslı.
Yoksa ne?
Yoksa Mehmet'i anca rüyanda görürsün. Sen neyin şovunu yapıyorsun ya? O fotoğrafları gördükten sonra babana koşup ben bu çocuğu seviyorum ayakları çekmedin mi? Sırf Aslı'ya olan nefretinden dolayı benimle sözlenmek istemedin mi?
Seninle işim bittikten sonra kovduracağım seni buradan. Aslı da sen de defolup gideceksiniz.
Aynen. Ama o zamana kadar ben ne dersem onu yapacaksın. Bana aşık, masum kızı oynamaya devam edeceksin. Anlaştık mı?
Barış.
Aslı, ne yapıyorsun bu saatte burada? Bir sorun yok değil mi?
Bu evden gideceksin.
Anlamadım.
Ya neyini anlamadın? Odama giriyorsun. Saçma sapan bilinmeyen numaralardan mesajlar atıyorsun.
Ne mesajı ya?
Defolup gideceksin.
Ben hiçbir yere gitmiyorum Aslı.
Hayatım tıraş makinemi gördün mü? Aslı.
Niye bunu yapıyorsun ya sen?
Bak anlıyorum, son zamanlarda sinirlerin çok bozuk. Bu evde yaşamak da kolay değil, farkındayım. Ama biraz abartıyorsun Aslı.
Ya neyini abartıyorum ben? Sen bana demedin mi unutamadım seni diye.
Evet dedim. Unutamadım. Geçmişte istemeden sana yaptıklarım, sana hissettirdiklerim. Bunların hepsi bana çok büyük bir ders oldu Aslı. Ne kadar saçmalamışım onu anladım.
Yalan söylüyorsun.
Aslı ben gerçekten değiştim. İster inan, ister inanma. Bak Hatice ile bitmeyen bir düşmanlığınız var ama bunun benimle bir alakası yok. Sinirini benden çıkarma.
O kızın da hayatıyla oynayacaksın. Yapma.
Ben Hatice'yi gerçekten çok seviyorum Aslı. Asıl sen benim hayatımla oynama. Ve lütfen Mehmet'i de bu kafanda oluşturduğun senaryoya inandırma.
Aslı.
Aslanım dün bahçede küpesini düşürmüş de onu buldunuz mu diye soruyordu efendim. Değil mi aslanım?
Evet.
İyi sabah bakarsın sevgilim. Hadi gel içeri geçelim. Barış. Sen niye kaldın bugün nöbette? Melih kalsaydı yoruldum bütün gün.
Melih'in bazı sağlık problemleri varmış efendim. Benim için hiç sorun yok.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hangi küpe sevgilim, benim aldığım mı?
Hı hı.
Güzel karım benim. Sen sıkma canını. Ben alırım sana yenisini.